Herkese selam arkadaşlar. Bugün size Aydın Didim Akbük'ten sesleneceğim. Aydın Didim Akbük'te üç artı bir bitişik nizam bahçeli havuzlu bir villa, bir yazlık diyebilirim. E, sitemiz ortak havuzu bulunan yeni yönetimi kurulan bir site. Aidatımız bin beş yüz T L. E, üç artı bir çok geniş odalara sahip denize, sitemiz denize e, kuş uçuşu uzaklığı bir kilometre, e, yaya yolu, araç yolu uzaklığı ise bin altı yüz metrelik yakınlıkta. Denizle villa arasında, yazlık arasında, site arasında rampa bir yol yok arkadaşlar. Yani gençseniz ya da kendinizi genç hissediyorsanız e, yürüyerek de çok rahat denize gidip tekrardan villanıza gelebilirsiniz. Fiyatımız yedi milyon T L. Bunda pazarlık payımız var. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Uzun kısmı, ayrıntılı video kısmı YouTube kanalımda. Arama butonuna Erdi Balci ile Erdi Balci yazarsanız eğer uzun kısmına da ulaşabilirsiniz. Ya da videonun hemen alt kısmında videonun uzun kısmının linki bulunuyor. Oraya da tıklarsanız eğer uzun kısmına ulaşabilirsiniz. İyi seyirler diliyorum.